Efendim, yirmi üç Mart tarihinde Bursa'da yapılacak olan kuruluş mitinginin anlam ve önemini değerlendirir misiniz?
Teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Başkanlık Divanı kararı doğrultusunda biliyorsunuz dokuz bölgede bölgesel mitingler yapma kararı alındı. Türk siyasi tarihinde belki ilk olabilecek bu bölgesel mitinglere de bir anlam yüklendi. İlkini yirmi üç Mart'ta yapacağımız ve Bursa'nın ev sahipliğinde gerçekleştireceğimiz bu mitingimizin ismi Kuruluş Mitingi olacak. Bursa, Osmanlı'nın kuruluşunu ev sahipliği yapmış olan önemli vilayetlerimizden bir tanesi. Türkiye'nin içinde bulunduğu bu nazik şartlar dikkate alındığında gerçekten adeta kuruluş şartlarını andıran çok sıkıntılı ve netameli bir süreçten geçiyoruz ülke olarak. O itibarla e, milletimizin umutsuz ve çaresiz olmadığını haykırmak, bu ülkenin sahipsiz olmadığını bir kez daha vatandaşımızın gündeme getir, gündemine getirmek, ülkenin bölünmez bütünlüğü konusunda hassasiyetimizi ortaya koyarak milletimizle bunu paylaşmak adına bu bölgesel mitinglerimizin ilkini bu anlama uygun olabileceği inancıyla Bursa'dan başlatıyoruz. İnşallah öyle umut ediyorum ki Sayın Genel Başkanımızın iştirakiyle yapılacak olan bu ilk mitingimizde e, Türkiye'nin hemen her yerinden beklenen o heyecana, yeniden kendine dönüşe, silkinişe ve e, bir umuda yolculuğa başlangıç olabilecek gür sesi orada birlikte vatandaşlarımızla haykıracağız.